Ama
Neyi Çiğdem Hanım, ne değişeceğiz?
oyun değişeceğiz. Bülent Bey geldi, yeni şans, yeni oyun olsun.
Zaten durumu niye al Allah aşkına?
E çok şükür. <laughs> Bülent Bey geldi, daha da coşacağız şimdi.
E hadi bakalım. Umarım daha da güzel ekranlar alacağız.
Evet, alırız.
Buradan en, ilk önce ben söyleyeyim. Buradan Enver Bey'e selam göndereyim. Enver Bey görüyorsunuz yukarıdaki rakamı sekiz yüz otuz beş bin.
Biz duyup geldik.
Enver Bey dokuz yüz yetmişi bulur dedi. dokuz yüz yetmişin üstü olursa gelirim dedi. Bence oraları bulmaz diye düşünüyorum şahsen. Artık gerisi sende.
Vallahi gelin. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Evet.
Aynen öyle.
Ben geldim.
Bak Çiğdem Hanım geldi, şansıyla geldi.
Evet. Haydi bakalım. Bir de güzel ekran verelim.
Şimdi güzel bir tane ekran alalım, free game alalım. Bu free game'li olan değil mi?
Yok.
Hayır.
Sanmıyorum.
Hı.
Hadi güzel bir oyun. Buradan Çiğdem Hanım'a da selamlar. yedi yedi yedi. Şans frekansları.
Ya a, a, senin, senin adaşın ya.
<laughs> Evet.
Adaşın Çiğdem, a, o da aynı. Yok yedi yedi yedi.
Evet.
beş üç iki.
Şansla, frekanslarla. Haydi güzel bir ekran.
Vallahi bize tutmuyor. Biz kova burçları aç sefil, yani bize hiç şans gelmiyor öyle.
Yok, bu gelmedi. Bunu değişiyoruz.
Bu sene, bu sene güya bizim senemiz.
Yine oynamadık.
Kovaların senesi. Vallahi daha
Evet, ben de kovayım. Kovaların senesi.
vallahi üç beş iki dedim, beş üç iki dedim, yedi yedi dedim. Köpek yarışına gittim. Duman olduk.
Değerli misafirlerimiz, herkese iyi
Hiçbir şey olmadı.
Yalnız Feryal Hanım'a da selamlar.
eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Kimi?
Feryal Hanım'a da selamlar.
Ha, Feryal Hanım'a çok selamlar.
Çekilişimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Tabii canım. Feryal Hanım ido-, idolümüz yani.
Keyifle izledik onu.
Vallahi Feryal Hanım yani şu rakam dokuza yaklaşırsa mutlaka gel derim.
Bülent Bey, şimdi değişiyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuna biraz da bunu deneyelim.
Ha şöyle, aynen öyle.
Ödülümüz dört bin T L.
Aa,
Hadi ya, dörtte kalma, bir tane at.
bence de.
Çiğdem Hanım kazançtaydı, biz geldik şimdi kaybetmeye başladı ya.
<laughs> Gerçekten kapatsak mı, ne yapsak?
Yani.
Arkadaşım biletleri iyice karıştırıyor.
Gelir gelir. Bülent Bey geldi.
Hazır mı? Tamam.
Bir bilet rica ediyorum.
O zaman şöyle yapalım.
Şanslı
Hadi ya.
Güzel atıyor ama patlamadı.
misafirimiz Sayın Erdal Özemen.
Oyunu bulamadık. Güzel de.
Hayır bir de dörtte kalıyor ya.
Makine mi değişecek? <laughs> Ne yapsam? Hadi canım. Bir ödeme aldık.
Misafirimiz aramızdadır. Kendisi bizden dört bin T L ödül
Bugün ilk gününüz zaten değil mi Çiğdem Hanım?
Evet evet, yeni geldim.
kazanmıştır. Herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Uçaktan indim, buraya geldim. <laughs>
Kaç gün? Kısmetse.
Vallahi belli değil. Bakalım.
Oo güzel, ne güzel ya. Tatil dediğim böyle olacak ya.
Ama çok düşük Bülent Bey, olmaz.
U-
<laughs>
Aç free game'lisini. Evet, aç onu free game'lisini.
Evet, bunu açalım. Tamam, geliyordu. Ben de sizin videolarınızı çok seyrediyorum. Böyle patlasın istiyorum. İnsan çok keyif alıyor o zaman seyredince.
Değil mi?
Evet. <laughs>
Nasıl Feryal Hanım'ın videoları?
Ya mu- muhteşem.
Ekran.
Gerçekten idolüm oldu. Feryal Hanım idolüm oldu yani.
Vallahi harikaydı yani.
Biz de sefasına oynuyoruz. <laughs>
Vallahi Viva'da iz bıraktı gitti yani. Viva'da bırak, Kıbrıs'ta yani iz bıraktı.
Hadi bak.
Ya
Vallahi bir ekran veremedik. Evet.
vallahi bugün herkese de kazandırdım yani. Kaybettirdiğim çok az kişi vardı ya.
Biz de kazanırız. Niye kazanmayalım?
Hangi kaybettirdiğimi kazandırdığım mı?
Oyun kazandınız mı başka oyun?
Kazandıralım o zaman yani.
Bilemedim ki ama patlar. Ne yapalım? ikinin ellisini alalım biraz. Hadi kazandırmayalım. Bu makineyi de bilmiyorum ha. İkinin ellisini alalım. Bir de öyle deneyelim. Hadi be.
Hadi ya.
Gerçekten gelmeliydi.
Hadi majörü düşürelim.
Gelsin majör gelsin.
Majör en son ne zaman düştü?
Göze mi geldik?
Bu masalara?
Ne oldu Bülent Bey? <laughs>
Sürekli düşüyor majör ya bunlarda. Çiğdem Hanım orada üç bin mi vardı?
Allah Allah.
Kaç bin vardı ben geldiğimde?
Bilmiyorum vallahi, hiç bakma. Ha, orada mı?
üç bindi.
Kasada, doğrudur.
Ben geldiğimde üç bin vardı.
Biraz bu tarafa mı geçseniz? Ne yapsanız?
Vallahi bence de yer değiştirelim yani.
<laughs>
Şöyle.
Ya.
Tam da üzerine vallahi süper olurdu ha. El mi değiştirsen acaba?
Ay evet, ayak mı değiştirsem, kalksam mı, ne yapsam?
Bence sandalyeden oynasan.
Yedi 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 yedi.
<laughs> Şurada.
Bundan mı? Hadi bir de bundan hiç oynamadım.
Tabii. Yaslan geri, rahat ol biraz.
<laughs> Vallahi çok rahatız.
Rahat rahat.
Bugün çok keyifli oldu. Müthiş, müthiş ekranlar yakaladık. Keşke onları çekseydiniz.
Tamam ya. Yani müthiş yakaladın da şimdi ben üzülüyorum ya. Ben hiçbir şey yakalayamadım.
Çok yedi makina. Ama gelir. Her şey mümkün.
Bak hep dörtte kaldı ya.
Evet. Gelir.
Hani nasıl kazandın?
Yok, ben bunu sevmedim.
Dörtlü beşli gelmiyor. Nasıl kazandın?
Ben Bey.
Kazandıracak mısınız?
<laughs> Vallahi pek sanmıyorum.
Pek yani bir görüntü de belli zavallı yani.
Gelince burada her şey durdu. Çanlar
Yani aynen öyle.
Evet,
Bugün siz,
Çanlar
Kapatsak mı ekranı, ne yapsak falan çekimi.
siz, sizle frekans e bu saatten sonra kapatmam artık yani.
<laughs> Bence de kapatmayın. Şimdi bak sonda nasıl?
Bu saat.
Hadi şimdi makineleri açsınlar, haber verin.
Ben bir günün videosunu da seyrettim. Son yüz lirasında mı? Son yirmi beş lirasında mı? Acayip bir şeyler yakalamışlar. Her şey olabilir. <laughs>
Yani gördüğünüz makinemi kapattık. Ne yaptık, haber verdiniz.
Ya ya.
Ben öyle düşünüyorum ben şimdi. Evet.
Baksana taştan
Ter bile yapmıyor.
Vallahi nefisti Bülent Bey. Teşekkür ederim.
Ter bile yapmıyor hiçbir şey.
<laughs>
Daha dur, siz yeni başladınız. Olan buraya oldu ya.
Vallahi.
Zavallı kadın. Burası ne yapsın?
Yeni başladılar. Diğer tarafta bitirdim zaten.
Ay. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun Çiğdem.
<laughs> O bir başka ekranda, mekanda görüşmek üzere.
<laughs> Rica ederim. Şansım bol olsun. Ben kaçtım.